Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samuray Jack çizeceğiz.
Bu bize siyah mı?
Samuray Jack'i bilen bilir, bilmeyen bilmez.
Yelek görsün gözünüz kızlar.
Bir tane çizgi film karakteri. Aslında çok kolay çizimi.
Şimdi ben bunun üstüne, bunun fiyatı ne kadar?
Şöyle bir çizgi çizeceğiniz, herkes görüyordur.
Tamam, bunları siz saklayın. Bir aldırdım, aldırdı ha. Bu da spor değil mi? Bunun en değişik, en tarz yelekleri burada.
Ondan sonra bir tane daha.
Bu çok güzel. Ay bu çok güzel. Ay bu çok güzel.
Sonra burayı
Kimseyi almayın. Ne olursunuz.
Betül'ün çılgınlıklarından sonra Seda'nın sükunetine gidiyoruz.
boyayın.
Bakalım kızımız son derece
Şöyle bir çizgi çizin.
Üzerimdeki yelek çok güzel. Daha spor kombinle kombinleyebilirim bunu.
Sonra böyle.
Abi bunun fiyatı ne kadar?
Ondan sonra böyle.
Aslında böyle bir yelek yok yani. Çok spor oldu bu. Aslında olsa da zaten alamayacakmışım, şu an onu fark ettim. Çünkü bu yelekten nerede sorsan 400 lira 500 lira diyorlar.
Alta şöyle bir çizgi çizin.
Ben bunu alırsam sadece yelekle çıkarım ve sonra jüri beni bozar.
Kafaya şöyle.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yeleğimizi çıkarıyoruz hemen başka bir yelek bakmak için. Başka bir yere gidiyoruz.
Böyle yaptık. Böyle yaptık. Böyle yapın.
Pazar tezgahlarına göz gezdirirken Seda'yı az önce uğradığı tezgahlardan birinin önünde buluyoruz.
Sonra böyle. Çekin bunu.
Bir yelek ayırmıştım, onu alabilir miyim ben? Normalde yeleğim 70 liraydı. Bana 50 liraya söyledi.
Şuraya şöyle yapın.
Ama küçücük bir indirim daha alabilir miyim?
Böyle.
40 liraya aldık yeleğimizi de. Ablacığım ben sana şöyle vereyim. Çok teşekkür ederim.
Biz Özde'nin son durumuna bakalım.
Sonra buraya boyayacağız tabii ki de sonra.
Üzerindekilerin fiyatları ne kadarmış Özde?
Pantolon 70, yelek 50 TL'ymiş. Gördüğünüz gibi her yere oturuyor. Şu arka <laughs> tarafında bir potluk oluyor. Gerçekten proporsiyon sorunu olan bir insan. Bir cin daha deneyebilir miyim acaba?
Elbette, işimiz bu.
Bunu boyayacaksınız. Da boyayalım. Tabii ben boyayayım, size izlemeye devam edersiniz.
Çok emin olamadım.
Sündüz şimdi de sırtı aplikeli yeşil renkte özel bir yelek deniyor.
Evet arkadaşlar, boyayınca da gördüğünüz gibi bir yüz. Tabii bunu daha gerçekçi çizerim. Ben şu an biraz acele çizdiğim için biraz kötü oldu.
Bunun son fiyatı ne kadar? Tamam, bunu alacağım. 200 TL anlaştık.
Ben normalde her şeyi çok güzel çiziyorum arkadaşlar.
Mira renkli yeleğini seçiyor. Bakalım Mira başka ne yapıyor?
YouTube'a gelince birazcık kötü oluyor. Nedenini bilmiyorum.
Şurada bir renk gördüm ama.
Tayt arıyorsun sanırım.
Evet, tayt arıyorum ama
Kulağını bu kadar büyük yapmayın arkadaşlar.
şöyle bir renk arıyorum da.
Bunun kafa büyük olduğu için ben kulağını da büyük yaptım.
Oy, biraz daha yakın buna. Ne kadar bunlar? Aa, burada ne yaparsın en son bana?
Burada alın bir şey.
Peki hadi bakalım, bunu alıyorum hemen. Görüşmek üzere.
Böyle getirin.
Görüşürüz.
Betül, Mira'dan sana haberler getirdim.
Böyle yapın.
Şimdi biz yarın öbür gün oturup diğer kızlara bir operasyon yapabiliriz.
Böyle yapın.
Çünkü artık biz kankayız. Diğer arkadaşlar da bizim rakibimiz.
Yürü be Mira, kim tutar seni? Aferin, aferin, aferin sana yavrum.
Sonra böyle.
Çalıştın, şimdi salla. Hadi.
Böyle burayı siyaha boyayın. Oraya boyayıp geleyim. Ya da ben bunları boyamayayım şimdi.
Abi bunu son kaç para yaparsın? 50? Ne olur be, paramız yok ya. Gerçekten çok pahalı.
Böyle yapın.
Yelek de bir pahalı bir pahalı.
Böyle yapın.
Bir Karar verdin mi?
Evet, ben hemen o
Gördünüz mü? Bir el oluşturdunuz.
bulurum. Daha hızlısını bulursam geri geri veririm.
Betül de
Gördüğünüz gibi 1, 2, 3,
sonra biz de suya odaklanıyoruz.
Valla toplam
4, 5 tane parmağı oldu.
Yelek ne kadarmış?
ne kadar? Uygun hem de 110 TL.
Karar verebildin mi?
Şöyle yapın.
Karar veremedim daha. Tabii ki karar
Kılıç desenini şöyle çizebilirsiniz. Size bir kolay bir yol. Böyle yapın.
Evet, hemen karar vereceğim o zaman. Haydi işte ben kararımı verip konuşuruz.
Böyle yapın.
Bye.
Boyayın buraları.
Ne kadar?
Bakın oldu.
110 TL 100 lira veriyorum. Buyur ablacığım.
Su yoluna devam ederken Sena ile yepyeni elbiseler ve gömlekler arıyoruz.
Beline gerçi şey buldum. Evet aynı, çok teşekkür ederim.
Gene aynı mantıkla burayı böyle.
Bu gömleğin üzerine bir kemer iyi gider bence.
Evet, eline kemer istiyor ama çok içime sinmedi. Başka bir şey deneyeceğim o yüzden.
Sonra elini çizin.
Fiyatı ne kadar? Elbise 160 lira.
Gene aynı şekilde.
Tabii ki de ablacığım bana güzel bir şeyler yapar. Şimdi başka bir hemen elbise deniyorum.
Bu elbise nasıl oldu sence?
Böyle getirin, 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 getirin.
Üzerimde şu parçayı biraz sevmiştim aslında askıda ama şu an üzerimde için beğenmedim.
Şöyle.
Hiç hoş durmadı. Bunu tercih etmeyeceğim.
Böyle.
Hemen başka bir şeye bakayım.
Fiyatını öğrenebilir miyim?
Gördüğünüz gibi bir katana yaptınız.
150 TL. Fiyatı 120 lira. Hemen gidelim.
Birazcık şişman bir katana oldu sanki.
Ne kadar olacak bana?
Fiyatı 150, sana en son 100 lira.
80. Lütfen, lütfen, lütfen 80 yaparım. Ay teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sena hakkında ne düşünüyorsun Mira?
Böyle yapın.
Sena zaten içten davranmıyor. Çok soğuk. Bilmiyorum niye. Ben onun yüzüne baktığım zaman kendimde böyle şey hissediyorum.
Buraları siyaha boyayacağız. Birazcık büyük oldu.
Üşüyorum, üşüyorum. Böyle buzdolabını açmış gibiyim.
Mira kızımız şimdi de kemer aramaya başlıyor.
Benim 100 lira son param. Ayakkabı almam lazım. Şu an düşünüyorum. Ne konuşma yapacağım ben o ayakkabıcıya. Ne söyleyeceğim? Nasıl ona yalvaracağım? 85.
Evet, bu kadar küçük olmayacak tabii ki.
Gözlerim var.
Ben şu an böyle yaptım.
Diyorum. Ben hiç ağlamayacağım diyorum.
Bunu bu şekilde çizersiniz.
İnsanın hayalleri olduğu zaman böyle yerler.
Bu altı birazcık daha uzun yaparsınız.
Mira'yı kendi haline bırakıp elbisenin son yeleklerini görmeye gidiyoruz.
Neyse boyayayım ben bunu. Bir cümle kuramadım. Neyse boyayayım. Evet oldu.
Ablacığım merhaba. Mamcın ayırmıştık ya. Tamam.
Neyse oldu.
Ne kadar?
Şimdi evet bu kadar da bay bay.
Bize ne? 60 yapalım.